Bayanlar baylar, sevgili dostlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar, burada ne var elimde? Bir adet RAM var arkadaşlar. Hynix RAM markası. Bunu açıklamalarda bırakacağım. Bu ne işe yarıyor derseniz, makinamız Acer'a takacağız. Yakın bir zamanda on altı gigabayt RAM'de kullanacağız. Ve makineyi dual channel'da uçurmaya çalışacağız. Yani oyunlardaki F P S durumları nedir, nasıl uçacak, onların da testlerini yapacağım. RAM bu, bu sabah gelmişti, kargodan beraber almıştım. E, D D R dört üç bin iki yüz megahertz, e, Hynix RAM. Açıklamalar kısmına bırakacağım. İlgilenen arkadaşlar baksınlar. Dediğim gibi arkadaşlar, dual channel her zaman yapmanızı öneriyorum. Çünkü oyunlardaki F P S oranı daha fazla artıyor ve bilgisayarınız darboğaz yemiyor. Ha bir de şöyle bir soru daha vardı. otuz iki gigabayt mı altmış dörte mi yükselteyim diye. Arkadaşlar açıkçası otuz iki gigabayt ile on altı gigabayt arasında çok bir fark yok. Günümüzde daha hala on altı gigabayt kullanılıyor. Bunu da böyle bilmenizi istiyorum. Aşağıdan yine açıklamalar kısmından da bana soru, soru sorabilirsiniz. Ben linkini de bırakacağım. Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız eğer abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hayırlı haftalar diliyorum.